Ee, orada çalışırken bir arkadaşım.
Solar kesintisiz güç kaynağı cihazıdır.
Evet.
Bu konuda kesintisiz güç kaynaklarının sıfır saniyede devreye girmesi özelliğini aynı zamanda solar ürünlerle birleştirerek bir arada sıfır saniyede kesintisiz çalışmayı sağlayan tek üründür.
Hı hı.
Şu an için ülkemizde yerli imkanlarla geliştirilen ve sektörde kullanılan üründür. Bunun kendi içerisinde aküleri bulunup ayrıca hariçten aküler ve solar sisteme bağlanabilmekte. Gerektiğinde e, solar güneş sisteminden elde edilen enerji verilmekte. Bu arada geçiş süresinde ise hiçbir şekilde kesintiye uğranılmadan otomatik olarak herhangi bir enerji dalgalanmasında bu koruma görevini görmektedir. Aynı zamanda hem U P S cihazı, hem voltaj regülatörü cihazı, hem de solar enerji sayesinde enerji kaynağı depolama cihazı görevi görüyor.
Depolama cihazı.
Ve beş kilowatt, beş kilowatt eşittir beş kilowatt gücünde bir üründür.
Bunu nerede kullanabilir? Evlerde kullanılabilir. Mesela güneş enerjisi paneli yapsa.
Evle, evleri de, evinizde, yazlığınızda,
Bilgisayar, televizyon her şey çalıştırır galiba.
aynen. Hatta e, karavanınızda en üz-, üzerine güneş paneli koyarsanız karavanınızın, e, direkt bu aracınızda da taşıyabilirsiniz.
O karavancıların dikkatini.
A-, aynen.
Tiny house'lar falan iş görür yani.
Hiçbir şekilde elektronik sisteminizin zarar görmemesi, bilgisayar gibi, e, hassas elektronik cihazlarınızın hiçbir şekilde etkilenmemesi anlamında tartışmasız en güzel ürün diyebilirim.
Güzel. Siz kullanıyor musunuz bu ürünü?
E, bu ben yirmi iki yıldır sadece kesintisiz güç kaynağı işi yapan bir elektronik mühendisi olarak bu tarz bir ürün hayal ediyordum ama ilk defa gördüm. Çok memnun kaldım. Bundan sonra da kullanmayı ve ihtiyaç sahiplerine ulaştırmayı hedefliyorum.
İsim alalım bu kez.
İsmim Ertuğrul Tekin.
Ertuğrul Bey. Nereden katılıyorsunuz Ertuğrul Bey?
Ankara Tekin Güç Sistemleri.
Güzel. Kendi adınıza.
Kendi adımıza katılıyoruz ve Türkiye...
Ürünü çok beğenmişsiniz. Aa, arkadaşlar ben anlatmak istedim dedi. Mikrofonu aldı beyefendi elimizden.
Evet.
Hemen de anlattı. Güzel de oldu. Merak edenler için fikir vermiş olur.
Evet, biz aynı zamanda Türkiye çapında kırk ayrı şehirdeki alt yüklenicilerimizle bütün Türkiye'ye seksen bir ile bu ürünün satış ve servisini yapabilmekteyiz.
Hı.
İhtiyaç sahiplerine dediğim gibi gerek karavanında, gerek evinde, gerek bağ evinde, bahçesinde kullanmak isteyen her türlü solar sistemle entegre çalıştırmak isteyenler için yardımcı olabiliriz.
Peki teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Bu farklı taraftan bunu nasıl satarım? Ben farklı bir taraftan bunu nasıl geliştirebiliriz, satabiliriz? Şeklinde şey.